İyi misin kızım? Yüce Tanrı aşkına. Başına ne kötü bir şey gelmiş. Ben de iyi misin diye soruyorum.
Babaanne, ben iyiyim. Bana bir şey olmadı. Sanskar yanıma bile yaklaşmadı. Ben bu oyunu oynadım çünkü Swara ile Sanskar'ın bu evden gitmelerini istiyorum. Çünkü Swara bana yemin etti ve... Ne oldu babaanne, nereye gidiyorsun?
Doğru mu söylüyorsun kızım?
Evet babaanne, bir şey olmadı.
Bunun şakası bile olmaz Ragini. Bir kadın olarak kendi iffetinle nasıl oyun oynayabilirsin? Nasıl bu kadar alçalabildin? Ben seni böyle yetiştirmedim.
Ama babaanne, benim başka bir yolum yoktu.
Sana daha önce de söyledim. Eğer yanlış bir şey yaparsan seninle önce ben bağımı kopartırım.
Hayır.
Bundan sonra böyle bir şey yapmayı düşünme bile.
Ama babaanne, Swara ve Sanskar da çok kötü şeyler yapıyorlar. Swara Lakşa'yı elimden alacağına yemin etti. Yemin etti babaanne. En azından senin beni anlayacağını sanmıştım. Yanımdasın sanmıştım.
Sen bunları yapacaksın, ben de yanında mı olacağım? Asla senin yanında olmam. Senin yüzünden bugün başım öne eğildi.
Babaanne, Swara ve Sanskar bu eve geldiklerinden beri nefes almam bile zorlaştı. Ama sanırım haklısın babaanne. Bugün ben çok büyük bir hata yaptım. Gidip herkese anlatacağım. Ne olacaksa olsun.
Dur Ragini.
Bana yemin et. Bir daha böyle iğrenç ve adice bir şey yapmayacaksın.
Asla böyle bir şey yapmayacağım babaanne.
Peki. Olan oldu kızım. Unut hepsini. Ama kimseye bir şey söylemene gerek yok. Tamam mı? Çünkü eğer söylersen seni asla anlamazlar. Herkes seni hatalı bulur kızım. Sakın bir şey söyleme. Eğer söylersen seni evden atarlar ve Swara da herkesin gözünde kraliçe olur.
Ama babaanne, babaanne, sen yanımdasın değil mi?
Evet kızım. Ben hep senin yanındayım. Çünkü sen haklısın. Sadece bu defa hata yaptın. Bir daha asla böyle bir şey olmayacak. He? Büyük hata yaptın.
Ya kundendu tuşar har dhavala ya şu.